Kardeşlerim, bugün çok önemli bir hakikati hatırlatmak istiyorum. Resulullah Efendimiz buyurdu: "Benden Kur'an dışında bir şey yazmayın. Sizden öncekiler bunu yaptıkları için helak oldular." Sahabe bu sözü dinledi, yazmadılar. Dört halife dinledi, yazmadılar. Ama aradan 2,5 asır geçti ve insanlar bu sözü dinlemedi. Yazmaya başladılar. Peki ne oldu? Kur'an-ı Kerim gölgede kaldı. Allah'ın kitabı bir kenara bırakıldı. İhtilaflar, bölünmeler, mezhepler, çatışmalar, hepsi hadis kitapları üzerinden doğdu. Oysa Allah bize tek bir kitap indirdi. Kur'an, kıyamete kadar korunacak olan tek kaynak, Kur'an. Hiç değişmeyen, asla batılın karışmadığı tek rehber, Kur'an. Bugün İslam coğrafyasında milyonlarca insan aynı Kur'an'a iman ediyor ama farklı hadis yorumlarından dolayı birbirine düşüyor. Kimi helal dediğine diğeri haram diyor. Kimi farz dediğine diğeri bidat diyor. Bu ayrılıklar niçin? Çünkü Kur'an ikinci plana atıldı. Kardeşlerim, yeniden vahyin nurunu hayatımıza taşımak istiyorsak, birliğe kavuşmak istiyorsak, ayağa kalkmak istiyorsak, yapmamız gereken şey bellidir. Kur'an'ı merkeze almak, onu gölgeleyecek hiçbir sözü öne çıkarmamak. Onunla hükmetmek, onunla yaşamak, onunla yolumuzu aydınlatmak. Çünkü peygamberin en büyük emaneti, hadis kitapları değil, Allah'ın kitabıdır. Ve o gün geldiğinde Rabbimiz bize soracaktır. Benim kitabım size yetmedi mi? Kardeşim, bugün kendine sor. Sen Allah'ın kitabını ne kadar biliyorsun? Onu okuyorsun ama anlıyor musun? Onu anlıyorsun ama yaşıyor musun? Cevabın, senin dünyadaki yolunu da, ahiretteki akıbetini de belirleyecek.